Onlar Allah gibi beni Türkiye'ye, dünyaya şey yapacaklar. Kazmayla. Vallahi kazmayla yaptım. Aa böyle karıştırıp karıştırıp ektim. Burayı, o yan tarafı, her tarafı bundan yaptım. Bunların da mevsimi geçti.
Tam dibinde var. Görüyor musun?
Burası Allah bereket veriyor. Akşam topluyorsun, sabahla yeri bakıyorsun ki aynen kabak dolmuş. Karıştırıyorum. İstediğim zaman dırmığını çekip ekip bitiriyorum. Yani başka bel mel vurmuyorum. Oturduğum yerde kazmayla belliyorum burayı. Bu şekilde yazın. Hep ekiyorum. Hele şimdi mevsimimiz bitti. Fişneler neler bitti, kayısılar bitti. Ondan evvel olaydı. Buralar yemişler, yiyenler, içenler, sebil. Para pul yok. Şu kabağı ekerek gelenlere zoraki gel kabak götür. Efendim gel pancar götür oradan, pancar alır götürürler. Hepsine şey zamanı hakkını hukukunu götürüp kuşet kuşet dağıtırım. Uşaklarım da yardım ediyor şimdi. La yorulma iş yok. Bunlar yoruluyor diyorlar. Bunlar gidenden sonra ben çalışıyorum. Şu karşıdakiler görüyor. Bunlar gidenden sonra yoksa çalıştırmıyorlar beni. El ayağa düşer de çalışmıyor. Gittim miydi? Sabahla dün geldim buraları süpürledim. O kabakları ne iş oralara koydum ama almışlar, kim almışlar. Sabahla 8'de kalkıyorum. Çayını kahvesini veriyorum şeyin karının. Sonra işte bu uşaklar geliyor. Akşamından 6'da yatıyorum. Sabahına uyanıyorum ki saat ya 8 ya 7. Çok şükür. Ha şimdi azmediyorum ki vallahi burayı alt üst edeyim. Öyle İştaha geliyorum. Eğer bırakırsam temelli düşerim diye korkuyorum. Eskileri aklıma getiriyorum. Ha şimdi geçsem reisin cumhurundan konuşurum vallahi. Bu ha çıkarsa şeyini bana ver derim. Sen gidersen yerine beni al derim. Vallahi derim böyle. Tırpanım var burada. İsrail'leri biçmeye tırpan var içeride. Gençlere öğreneceğim bir şey çalsınlar, zıplasın, oynasın, gülsünler. Yalnız yesin içsinler. Allah'a inansın, çalışsınlar.
Babam hep doğal beslenir. Süt, yoğurt. Hiç eksik olmazdı bizim. Burada ineklerimiz vardı. Bayağı bir çiftlik evi gibiydi burada. Bizler de yani 8 kişiyiz biz, 8 kardeşiz. Birisi rahmetli oldu. Hep doğal beslendik. Babamın 98 yaşında ana dişi dişinde, ağzında. Daha saçları yeni döküldü. Hayata küsmedi hiç. Babam bizim çınarımız. Onun gölgesinde büyüdük biz. Bahçeyi bile kendi bak. Yere oturur, sabahleyin üzerini değişir. Yere oturur eliyle. Baba ne yapıyor? Oğlum ben buradan elektrik alıyorum. Enerji alıyorum. Ya öyle. Ben bazen soruyorum, baba bahçe işinden bırak diyorum, yeter. Oğlum ben bırakırsam ölürüm diyor. Geçen daha dün söyledi bana. Ben kendimi 20 yaşında hissediyorum diyor. Geziyor, dolaşıyor. Bak şu anda annem biraz ayak bağı oluyor. Annem de yatıyor. Aşağı yukarı 16 senedir yatakta. Dün olan olayı söyleyeyim. Ben kucaklayıp yerine yatırayım dedim annemi. Dur dedi, dur. Ben yaparım, kimseye bırakmam. Gülüm diyor, sarılıyor, öpüyor. Babam esnaftı. Bizim sanayide dükkanımız falan vardı. Biraz sıkıntı yaşadık. 8 tane nüfus. Köyden gelen de bizde kalıyor. Han gibiydi bizim ora. Köyden kim gelse bizim evde kalır, yer içer, geçer gider.
Evet.
Ondan sonra babamı hiç anneme işte Lütfiye al şu parayı da akşama bize şu yemeği yap demez. Annem burada süt satar, yoğurt satardı. Bizleri öyle büyüttü. Annemin hakkını hiçbir zaman ödeyemem.
En büyük dirayeti aslında hem beslenmesi hem de vefalı eşi diyebilir miyiz?
Babam da. Vefalı eşi hem de nasıl. Sonuna kadar bu. O, kimse beni ondan caydıramaz.
Bunlar kendi kendine Bunları böyle. Hah. Dişlerim ana diş.
Şey konuşuyor mu? Allah yardımcından razı olsun.